Merhaba arkadaşlar. Bugün AutoCAD dersinde katmanlar yani Layers menüsünü işleyeceğiz. Ee, bu menü e, teknik resimde elle yaptığımız e, çizgi çeşitlerini yapmamıza yarıyor. Yani e, çizgi çeşitlerini belirlememize yarıyor. Çizgi türlerini, her şeyi buradan yapabiliyoruz. Renklerini, renklerini vesaire her şeyi buradan ayarlıyoruz. E, zaten bundan sonrası için konuşuyorum. E, AutoCAD'e ilk girdiğinizde önce limit ayarlarını, daha sonra layer ayarlarını yapmanız gerekiyor. E, burada e, layer menüsüne girdiğimizde bu şekilde bir diyalog menüsü karşımıza çıkıyor. Layer'a bir de komut satırından ulaşabiliyoruz. L ve A harfini yazdığınızda ve Enter'a bastığınızda yine aynı şekilde bir diyalog menüsü sizi karşılayacak. Şimdi buraya baktığınız zaman neler görüyorsunuz? Buraya üstüne gelip bıraktığınızda mouse'u New Layer diyor. Yeni bir layer atamak istiyorsanız eğer buraya basabilirsiniz. Bakın bu şekilde layer'ları çoğaltabilirsiniz. Ee, eğer silmek istiyorsanız şuraya geldiğinizde bakın Delete Layer e, çıkıyor karşımıza. Delete Layer'ı tıkladığınızda da yaptığınız layer'ları silebilirsiniz. Ee, yalnız e, silerken şöyle bir şey var. E, önemli bir detay var. Eğer silecekseniz layer'ı kullanmamış olmanız gerekiyor. Şu anda mesela görünmezle adlandırdığım layer'ı silmek istiyorum. Delete diyorum. Ee, bu layer silinemez diyor. Çünkü e, bu layer'ı kullanmışım çizimde. Kullandığım layer'ı silemiyorum arkadaşlar. Kullanmadığımız layer'ları silebiliyoruz ancak. Ee, şu sütunlara baktığımız zaman name kısmı var. Ee, buradan e, ismini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin buna ölçülendirme diye demeyelim, ölçü diyelim. Ölçü layer'ı olsun. Ee, veya yeni bir layer atadınız. Bu layer'a bir isim vermek istiyorsunuz. Ee, örneğin yardımcı çizgi olsun. Yardımcı çizgi. Yardımcı çizgi diyelim bu layer'ımıza. Bu şekilde isimlendirme yapabiliyorsunuz bu name sütunundan. Bu e, on kısmına geldiğimiz zaman bir ampul görüyoruz. E, bu ampul e, üzerine tıkladığımız zaman sönüyor ve söndüğünde bu e, sönen ampulün hizasındaki layer'ımız görünmüyor ekranda.
Bakın e, mesela kalın çizginin ampulünü söndürüyorum. Söndürdüğümüz zaman ne yaptı? Ekranımızdan kalın çizgilerin tamamı kayboldu. Ee, burada freeze yazıyor. Freeze de dondurmak demek. Ee, bu dondurma e, komutuna tıkladığım zaman da aslında bu ampulle aynı işi görüyor. Aynı şekilde ekranımdan her şey, e, yani seçtiğim layer kayboluyor. E, lock kilit demek. E, eğer layer'ımızı kilitlemek istiyorsak bu komuta basıyoruz ve üzerinde hiçbir şekilde işlem yapamıyoruz. Taşıma, silme, kopyalama hiçbir şekilde yapamıyoruz. Örneğin kopyalamak istiyoruz diyelim. Seçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi üzerinde kilit işareti çıkıyor. Bunun üzerinde işlem yapmak için bunu açmam gerekiyor. Artık mesela şöyle seçip silebiliriz. E, plot var burada. Plot'ta e, yazıcıda çıkmak çıkmasını istemediğimiz layer'ları kapatabiliriz plotta. Mesela bunların yazıcıda çıkmasını istemiyorsak üzerinde zaten e, kırmızı bir işaret çıkıyor. Bu işaret yazıcıda çıkmayacağı anlamına geliyor. Color kısmından e, çizgimizin renk özelliklerini değiştirebiliyoruz. E, örneğin şuraya gelelim. E, buraya e, Color'daki bu rengin üstüne tıkladığımız zaman karşımıza bir renk skalası çıkıyor. Bu renk skalasından e, renklerinizi seçebiliyorsunuz. E, genelde ana renkleri kullanıyoruz biz. <clears throat> Daha sonra line type kısmı var. Line type e, çizginin e, tipi demek arkadaşlar. Yani kesikli mi, e, eksen çizgisi mi, ana çizgi mi, kalın çizgi mi, yani pardon sürekli düz çizgi mi? Bunların hepsini buradan ayarlıyoruz. Onu da şu şekilde ayarlıyoruz. Ee, örneğin şuraya bir tane daha eksen diyelim. Ee, yeni bir layer açtım. İsmini eksen dedim. Ee, eksen çizgisi demedim çünkü eksen çizgisi layer'ım var zaten. Aynı isimde bir layer daha açamıyorsunuz. Aynı isimde bir layer daha açarsanız eğer uyarı veriyor. Bakın buralarda hiçbir işlem yapmıyorum. Color kısmına geldim. Color kısmında eksen çizgimi kırmızı seçiyorum. OK diyorum. Evet, kırmızı oldu. Line type kısmına geliyorum. Line type kısmında da e, center seçmem gerekiyor. Ancak e, normalde ilk açtığınız zaman e, bu center e, özelliği, center çizgi özelliği normalde ekranınızda görünmüyor. Bunu kütüphaneden çekmeniz gerekiyor. Ben daha önce layer ayarlarını yaptığım için benim e, ekranımda çıkıyor ama sizinkinde çıkmayacaktır.
Bunu ekranınıza getirmek için şunu yapıyorsunuz. Ee, burada Load diye bir seçenek var. Load seçeneğine tıklıyorsunuz. Kütüphaneye gönderiyor sizi. Ee, kütüphaneden burada center'lar var. Ee, çizgiler, çizgi özelliklerinin tamamı burada. Farklı farklı çizgi tipleri var burada. Bu e, Center X iki çizgi tipini seçiyorum örneğin. Normalde Center ikiyi kullanıyoruz biz. Aynı olmasın diye bunu seçiyorum. OK'ye tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Kütüphaneden bizim ekranımıza geçti. Center X iki çizgi tipi geldi. Bunu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra OK'ye bastığınız zaman burada zaten çizgi tipiniz Continuous'tan Center X ikiye dönüyor. Ee, daha sonra Line Weight var. Line Weight de çizgi kalınlığı demek. Üzerine tıkladığınız zaman e, çizgi kalınlıkları bu şekilde karşınıza çıkıyor. Biz sıfır yirmi beş ile sıfır beşi kullanıyoruz. sıfır yirmi beşi ince çizgi tiplerinde kullanıyoruz. Ee, sıfır yirmi beşi ince çizgide, ince sürekli çizgide kullanıyoruz. Görünmez çizgide kullanıyoruz. Eksen çizgisinde kullanıyoruz. Ee, ve daha sonrasında göreceğiniz tarama çizgileri ve ölçülendirme çizgilerinde de yine sıfır yirmi beş milimetrelik çizgi kalınlığını kullanacağız. Ee, kalın çizgide sadece sıfır nokta elliyi kullanıyoruz. Şimdi buradaki çizgi kalınlığımız o zaman bizim sıfır nokta yirmi beş olacak eksen çizgisi olduğu için. OK diyorum buna da. Burada transparanlık ayarı var. Ee, bunun üzerine tıkladığınızda buradan çizim özelliğinizin, çizgi özelliğinizin transparanlığını ayarlayabilirsiniz. Şimdilik bunun üzerinde herhangi bir oynama yapmıyorum. Ama e, şuradan bir örnek gösterebiliriz. E, örneğin kalın çizginin transparanlık ayarını değiştirelim. yüzde altmış olsun. Tabii, e, evet, gördüğünüz gibi yüzde altmış oranında bir transparanlık kattı. Bunu tekrar sıfıra çevirelim. Evet, e, menümüz de bu şekilde. E, bir de e, görünmez çizgiyi getir, e, çizgi tipini getirmeyi gösterelim. Yine buraya tıkladım. E, gördüğünüz gibi benim e, ekranımda görünmez kesikli çizgi görünüyor. Ama sizinkinde dediğim gibi görünmeyecek. Load kısmına geliyorum. Buradan Dashed ikiyi seçiyorum. OK diyorum. Zaten var diyor. Ee, gördüğünüz gibi burada listeme eklendi ve OK'ye basıyorum.
Ee, evet, bu şekilde layer ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Daha sonra kapattığınızda burada hepsi kayıtlı olacaktır. Ee, bunu kullanırken isterseniz, e, örneğin kalın çizgiyle çizecekseniz kalın çizgiyi seçiyorsunuz. Line'ı alıp ya da daire komutunu alıp işleminizi yapıyorsunuz. Ya da çizgiyi çizdikten sonra çizdiğiniz çizgiyi seçip eksen dersiniz. O çizgi özelliğine dönüştürür çizginizi veya objenizi. Tekrar bir çizgi çizdim. Gördüğünüz gibi kalın çizgiyi ilk seçtiğim için hala kalın çizgide. Ee, bunu seçiyorum. Örneğin görünmez çizgiye çeviriyorum. Bu şekilde çizimler yapabilirsiniz.